Farklı bir şey konuşup sağlık turizminden bahsetmek istiyoruz.
Ülkemiz şu anda bir sağlık turizmi cazibesi haline geldi dünyada.
Neler en çok tercih ediliyor?
Boy uzatma ameliyatından tüm estetik ameliyatlara kadar ülkemiz gerçekten dünyada çok ileri.
Kimlere güvensinler?
Sağlık Bakanlığı belgesi olan yerleri tercih etmelerinde fayda var.
Saç ekimine geldi, ne kadar kalıyor? Yüz germeye geldi, ne kadar kalıyor?
Kalma süreleri her operasyonda tabii değişiyor.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yine çok sevdiğimiz bir konuğumuzla birlikteyiz. Artık kanalımız onsuz olmaz diyeceğimiz bir noktadayız herhalde. İnşallah onun için de aynı şey geçerlidir. Sevgili güzellik koçumuz, güzeller güzeli Burcu Ürge bizimle birlikte yine bütün güzelliğiyle ve hoşluğuyla. Bu kez, hoş geldin diyeyim önce.
Merhaba, hoş bulduk, sağ ol.
Bu kez farklı bir şey konuşup sağlık turizminden bahsetmek istiyoruz. Çünkü hepimizin farkına vardı. Seyahatlerimizde ya da gittiğimiz bir kafede, restoranda bile artık farkını anlayabileceğimiz bir durum var ki yurt dışından akın akın insan geliyor sağlık turizmine. Bu çoğunlukla gördüğünüz saç ekimi olarak görülüyor olabilir ama onun dışında işte cilt güzelliği, ciltle ilgili bir tür dermatolojik herhalde uygulamalar ya da ne bileyim diş, ağız, diş sağlığı, çeşitli çeşitli şeyler, fiziksel hatta farklı farklı değişimler için de herhalde tercih edilen bir lokasyon halindeyiz.
Uygulamalar. Evet, doğru, çok doğru.
Neler görüyoruz, neler görmüyoruz biz, sen biraz anlatır mısın?
Aslında bu yayında ben de çok heyecanlıyım çünkü biraz seninle daha önceki sohbetlerimizin dışında bir konu oldu bu.
Evet, aynen.
Ama çok yoğun talep aldığımız bir konu ve konsantrasyonumuzun %50'sini şu anda sağlık turizmine vermiş durumdayız. Çünkü talep var. Dediğin gibi birçok aslında uygulamada Türkiye'de çok öndeyiz. Türkiye'deki sağlık sistemimiz, kurumlarımız, eğitimler, doktorların eğitimleri ve tüm sağlık personellerinin eğitimleri aslında dünyada çok saygı duyan, önde ve güvenli geliyor. Ve yurt dışında aslında birçok yaşanan kriz, sağlık krizi de özellikle Avrupa'daki, yine Amerika'daki yaşanan böyle uzun bekleme süreleri, hızlı bir şekilde tedaviye erişememeleri ya da birçok operasyonun ücretlerinin çok çok astronomik rakamlarda olmasının nedeniyle de ülkemiz şu anda bir sağlık turizmi cazibesi haline geldi dünyada.
Peki mesela sağlık turizmi deyince aslında belki de yanlış bildiğimiz bir şey varmış. Ben şimdi yeni yeni farkına varmaya başladım. Bu insanlar böyle öyle elini kolunu sallayarak gelmiyor buraya, değil mi?
Yok.
Yani bir program yapılıyor onlara herhalde anladığım kadarıyla.
Evet.
İşte tedavileri Takvime koyuluyor. İşte geliyorlar, bir yerde konaklıyorlar herhalde.
Evet, evet.
Tedavilerinin ne olduğuna bakılıyor. Bir gece kalınıyor, belki 3 gece, belki bir hafta, değil mi?
Hı hı, hı hı.
Öyle bir şey midir bu?
Evet, evet. Aslında bu bahsettiğin süreç tamamıyla A'dan Z'ye organize ediliyor. Hastalar gelmeden önce bizlerle iletişime geçiyorlar. Hangi operasyon olmak istiyorlarsa, işte yoğunlukla tercih edilen operasyonlar neler? İşte yüz germe ameliyatları, dediğin gibi vücut liposuction, BBL ameliyatları, yine diş tedavileri, saç ekimi gibi hani birçok popüler uygulamada öncesinde bizlere yazıyorlar ve almak istedikleri tedaviyi ve nasıl bir tedavi, kaç günlük kalma süresi, hangi otelde kalmak istiyorlar, VIP transferlerine kadar burada zaten bunlar planlanıyor ve bir fiyat çalışması yapılıyor kendilerine uygun gördükleri dakika itibariyle de artık dediğim gibi çok güvenli olduğu için de ülkemizi tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bütün süreç bizler tarafından planlanıyor.
Hı. Peki mesela muayene de bunun içine koyuyorsunuz tabii, değil mi? Uzaktan bir muayene falan değil aslında. Hı, tamam. Ha tamam, okey.
Online görüşmeler. Varsa hastaların raporlarını öncesinde istiyoruz. Yoksa mutlaka buraya geldikleri ilk gün zaten tüm testler ve raporlar alınıyor. Yani ameliyata alınmadan öncesinde de mutlaka buradaki tüm kontroller yapılıyor.
Hı hı.
Ama ellerinde varsa da öncesindeki tüm raporlar, tüm medikal geçmişleri aslında sorgulanarak onlara bir feedback veriliyor ve tedavileri planlanıyor. Tabii dediğim gibi birçok avantajı var ülkemizin. Hani sadece bu tedavi de değil, hani hastaların yakınları da geldikleri süre içerisinde ülkemiz çok turizm açısından da zengin bir ülke olduğu için hani hem alışveriş zengini hem gastronomi zengini hem
Gezmek için aynen öyle. Tarihsel, kültürel, aynen öyle. Onlar da geziyorlar, dolaşıyorlar.
aynen öyle hani ve aynı zamanda fiyat olarak da yine avantajlı kaldığımız için de birçok nedenden dolayı da ülkemizi tercih ediyorlar ve bu tercih yoğun bir şekilde artmaya da devam edecek belli ki.
Güzel. Peki sıralama nedir? Neler en çok tercih ediliyor? Hangi uygulamalar tercih ediliyor ülkemizde?
Yani aslında şöyle, inanın pandemiden sonra özellikle pandemi sürecinde de bizim bu özel ambulansla hastayı taşıyıp yoğun bakım tedavisinden tutun onkolojiye, boy uzatma ameliyatından tüm estetik ameliyatlara kadar ülkemiz gerçekten dünyada çok ileri. Yani 1 Kasım yaptığım bir araştırmaya göre 1 Kasım 2023 tarihinde İngiltere'de 7,2 milyon kişi normal bir prosedür için sırada bekliyor. Bu çok ciddi bir rakam. Yani bizler şu an ülkemizde sağlık hizmetine çok kolay ulaşabiliyoruz. Bu rakamlar arttıkça ve orada kriz devam ettikçe, sadece tabii İngiltere'de de değil, dünyanın genelinde böyle bir kriz var. Devam ettikçe aslında birçok operasyonla beraber ülke öncelikli duruma geliyor.
Böyle bir bağlantısı olmayan danışanlar mı demek lazım?
Hı hı. Evet, hastalar için.
Yurt dışından gelecek olan hastalar ne yapmalılar? Kimlere güvensinler? Yani böyle şimdi şöyle tabii ki ben yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Ben herkesin elinden geldiğince en iyi hizmeti verdiğine eminim. Doktorlarımız da tabii ki mükemmel, hastanelerde çok iyi uygulamalar yapılıyor.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Ama kötü niyetli olanlar da vardır, oluyordur herhalde. Böyle bir pazar oluştu ya şimdi.
Evet, evet.
Biz hep böyle iyi şeyleri duyuyoruz. Kötü şeyler de yaşanıyor mu mesela? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Çok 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 güzel bir soru soruyorsun. Şu anda bu gerçekten özellikle önem vermek istediğimiz bir konu. Çünkü yaşanan bir takım mağduriyetler, hatta haberlerde bile belki karşımıza çıkıyordur. Türkiye'deki bir takım belgesiz yapılan operasyonlar nedeniyle insanların mağdur oluşu ve fiyat avantajı sağlamak adına birçok akredite olmayan, belgelendirme sürecinden geçmeyen, kalifiye, iyi profesyonel hekimlerle çalışmayan yerlerde yapılan uygulamalar nedeniyle tabii ki insanların mağduriyeti arttı. Ve bu sebeple çok önemli ki bir takım devlet siteleri var. Bu sitelerde Sağlık Bakanlığı onaylı olan, Sağlık Bakanlığı belgesi olan yerleri tercih etmelerinde fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Ve referans ve iyi araştırmalarında mutlaka fayda var diye düşünüyorum. Bu mağduriyetin önüne geçebilmek adına mutlaka altını tekrar çizelim. Sağlık Bakanlığı belgesi olan yerlerden hizmet almalarını öneriyorum.
Peki mesela sağlık turizmini normalde kim yapıyor? Yani böyle turizm acentesi, biz normalde bir yeri seyahat etmek istesek bir acenteye başvuruyoruz ya.
Hı hı.
Onlar da acente gibi kurumlara mı başvuruyorlar yoksa daha çok kliniklerin kendilerine mi başvurmayı tercih ediyorlar?
E, e, şu anda bu sektörde işi gerçekten resmi yapabilmek için sağlık turizmi, uluslararası sağlık turizmi acente belgesi herkesin olması gerekiyor.
Hangisi daha mantıklıdır?
Yani hastanelerinde, doktorlarında, acentalarında.
Hı hı.
Normal bir turizm acentası sağlık turizmi yapamaz. O bambaşka bir süreç.
Yo, ondan bahsetmedim. Bunun için sadece böyle sırf bu işe konsantre olan ekipler mi var, acenteler mi var diyorum.
Hı hı.
Sadece sağlık turizmi yapan.
Evet. Evet, sadece sağlık turizmi yapan, tüm konsantrasyonu bunda olan ama biz sağlık turizmi yaparken tabii ki tekne kiralama ihtiyacı da yaşanabiliyor. Hastalar geldiğinde bir haftada ülkemiz o kadar zengin ki güneye inmek istiyorlar. Hani bu tarz ek desteklerde hani turizm desteği amacıyla yardımcı olabiliyoruz.
Aa, okey.
Ama normal bir turizm acentası bunu evet tabii ki yapamıyor. Mutlaka ki o belge olması gerekli.
Güzel. Peki en çok ne için geliyorlar? Ve mesela süresi ne oluyor? Mesela şöyle bir şey sorayım sana. Doğru adres misin? Onu ben bilmiyorum da diyebilirsin tabii ki. Mesela saç ekimi diyoruz ya. Saç ekimine geldi, ne kadar kalıyor?
Hı hı.
Yüz germeye geldi, ne kadar kalıyor? Yüz germeye gelmişken vücudumun şurasında da liposuction'ımı da yapayım diyor mu?
Diyebiliyor.
Mesela ne kadar kalınıyor, neler yapılıyor onu merak ediyorum biraz.
Şimdi kalma süreleri her operasyonda tabii değişiyor ve hastanın dediğim gibi geçmiş medikaline göre de, yani geçmişindeki tarihine göre de çok değişiyor ama genel olarak bu konuda çok pratik bir sisteme sahibiz.
Evet, tarihçi şeyine göre.
Örneğin sadece bir saç ekimi için 3 günlük bir kalma süresi çok yeterli olabiliyor.
Hı hı.
Yüz germe ameliyatları veya aynı operasyon, aynı ameliyatta birden fazla operasyon varsa belki bir hafta gibi bir süre beklemek gerekebiliyor. Çünkü en son kontrolünün mutlaka yapılması ve uçağa biniyor izninin hekim tarafından veriliyor olması gerekli.
Hmm.
Dediğim gibi bütün operasyonlar aslında birbiri içerisinde değişiyor. Diş tedavilerinde örneğin başlatılıp tekrar ülkesine dönüp tekrar geri gelip bir ay sonrasında, bir ay kalmak istemezse ikinci devam eden protokolleri de yine planlanabiliyor. Aslında hasta özelinde tamamıyla kişisel planlanan protokoller oluyor. Güzellik algısı çok değişti Burcu, biliyorsun. Herkesin aslında farkındalığı çok arttı.
Hem de nasıl?
Ve herkes sağlıklı yaşamak, uzun yaşamak, güzel gözükmek istiyor. Bu istek arttıkça da tabii ki bizler de hizmet vermeye devam edeceğiz.
Güzel. Senin en büyük hayallerinden bir tanesiydi. Bu işi özellikle hakkını vererek yapabilmek. Öyle de yapıyorsun zaten.
Evet.
Ama eminim ki seni tanıdığım için söylüyorum. Daha iyi şeyler yapma hayallerim ve hedeflerim vardır.
Hı hı.
Neler var mesela, neler olacak?
Öncelikle bu güzellik konusunda biliyorsun hani birkaç senedir seninle güzel programlar yaptık ve Türkiye'de aslında bu konuyu biraz oturttuk diyebilirim.
Hı hı.
Güzelliğe biraz daha bütünsel bakmak istiyorum ben. Yani sadece yüzümüzün, cildimizin güzelliği değil, tamamıyla hani bütünsel bir bakış açısıyla hizmet vermeye devam etmek istiyorum. Ve bunu sadece Türkiye'de değil ya da sadece bulunduğum lokasyon İstanbul şu anda, İstanbul'da değil, hani dünyanın genelinde bize ulaşarak bu hizmeti en iyi şekilde alabilecekleri bir hale gelmek istiyoruz. Bunun için de gerçekten çok çalışıyoruz Burcu, sen de biliyorsun ve gerçekten hakkıyla yapıyoruz bu işi.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Hani bugüne kadar çok mutluyuz ki ciddi memnuniyet oranıyla çalıştığımız, hizmet verdiğimiz bir yerdeyiz şu anda. Ama dediğim gibi daha büyük kitlelere ulaşabilmek istiyoruz. Sadece İstanbul olmasın, sadece Türkiye geneli olmasın. Aslında bizim yayınlarımızla beraber bizi İstanbul dışından da çok fazla kişi buldu, geldi.
Ne güzel, süper.
Yani Türkiye içerisinde de aslında biz bu sağlık turizmini yapar hale geldik ama şu anda yurt dışından da ciddi bir talep karşılıyoruz.
Daha iyiler olsun.
Bunun hepsini bir arada topladığımız bütünsel bir bakış açısıyla kişileri aslında olmak istedikleri hale getirebileceğimiz, doğru hale getirebileceğimiz bir operasyonu Yürütmeye devam edeceğiz.
Yani böyle mesela içsel de aynı şekilde böyle beslenmelerinden tut da işte takviye alacakları takviyelere kadar her şeyleriyle ilgilenmekten bahsediyorsun.
Tabii. Tabii. Tabii şöyle, aslında bu bir bütün, dediğim gibi sadece cilt sağlığı dediğimiz noktada ya da hani sadece kilo vermek istiyorum dediğin noktada basit bir rejim yazarak ya da basit bir cilt uygulaması yaparak bunu elde edebilmek mümkün değil. Sen de çok kendine çok dikkat ettiğini bildiğim için hani bunun birçok testi var.
Evet. Tabii ki.
İşte birçok işte kan testinden tutun tolerans testine, işte tüm değerlerinizin check-up'ının yapılması ve bununla beraber sağlığa bütüne kavuşuyor olabilmek çok çok kıymetli.
Hı hı.
Bunları da çok fazla anlatıyoruz. Bununla alakalı da bağlantılı olduğumuz sırf Türkiye'de değil yurt dışında da doktorlar ve laboratuvarlar var. Buradan bir takım testleri alıp oraya da gönderebiliyoruz. Oradan yine gelen danışanlarımızın testlerini de yine buradaki laboratuvarlarda da okuyabiliyoruz.
Hı hı.
Yani demek istediğim şey tamamıyla bütünsel yaklaşmak gerekiyor bu konuya. Sadece dediğim gibi basit bir cerrahi ya da basit bir operasyonla istediğimiz, arzu ettiğimizi elde edemeyebiliriz.
Hı hı. Peki mesela şöyle bir şey mutlaka söylemem de gerekiyor bunu. Burası kendi aslında soruyu kendim sordum. Bu yepyeni bir alan oldu ister istemez tabii ki.
Hı hı.
Sağlık turizmi ve sağlık sektörüne de çok büyük faydaları oluyor ister istemez. Ama buradan bir kazanç sağlamak adına kötü niyetli, art niyetli, uygun olmayan ortamlarda uygun olmayan hizmetler, işte biz mesela bizim kusura bakmayın bizim kendi dilimizde söylediğimiz şey merdiven altı hizmetler değil mi veriliyor.
Evet. Doğru. Çok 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 doğru.
Biz nasıl bunu ayrıştırabiliyorsak yurt dışından gelen insanlar belki de ayrıştıramıyordur tabii ki ister istemez ve yanlış yönlendiriliyor da olabilirler.
Tabii.
Bunun mesela yurt dışındaki etkisinin çok olumsuz ve çok kötü olabileceğini düşünüyorum ve ben mesela sizin adınıza üzülüyorum ister istemez.
Evet.
Bu çünkü gelecek gerçekten işini hakkıyla yapan, doğru yapan, iyi yapan, güzel yapan kısma çok büyük bir zararı olsa gerek.
Doğru.
Bunlar yaşanıyor mu gerçekten?
Bunlar yaşanıyor Burcu. Özellikle yurt dışında bir takım ülkelerde yaşanan mağduriyetler sebebiyle dediğin gibi merdiven altı kontrol dışı olan yerlerden hizmet alınıp yaşanan mağduriyetler nedeniyle Türkiye'ye gitmeyin diye bir takım kampanyalar bile başlatıldı aslında.
Hı hı. Hı.
Bunun tabii ki dediğin çok doğru. Bizler gibi hakkıyla işi yapan Türkiye'de gerçekten çok değerli kurumlar var. Bizim işlerimizi de aslında çok çok etkiliyor. İnsanların hani algısı Türkiye'ye gitmeyin, Türkiye'de mağdur olursunuz gibi bir algı yaratıldığı için hani bizler burada ne kadar iyi hizmet versek de bazen buluşamıyor olabiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi bizler şu anda şunu yapmak istiyoruz. Bu aşamada Sağlık Bakanlığı da Kültür ve Turizm Bakanlığı da biraz daha konsantre oluyorlar bu işe ve denetlemeler çok daha arttı.
Hı hı.
Zaten bakanlık tarafından tüm kurumlar, hastaneler çok üst seviyede denetleniyor, üst seviyede hizmet veriyoruz fakat Bu kaçak olan yerlerin de bulunup hemen kapatılması adına birçok çalışma başlatıldı. Ve bizler gibi kurumların aslında biraz daha önde olması ve hani güvenilir olduğunu gösterebilmek adına da Sağlık Bakanlığı'nın sitelerinde belgesi olan ve hani gidebileceğinizi önerdiğimiz kurumlar diye linkler oluşturulmaya başladı.
Nefis.
Bunlar en azından hastaların mağduriyeti olmaması adına, mağdur olmamaları adına aslında bir yol gösterebilir.
Siz peki bireysel olarak neler yapabiliyorsunuz? Bir çaba sarf ediyor musunuz bununla ilgili ekstra?
Yapıyoruz aslında. Bundan yaklaşık bir ay önce Londra'da bir konferans verdik. Türkiye'deki sağlık turizmini nasıl yapıldığını, aslında hani nasıl hizmetlerin gerçekten sunulduğunu oradaki bir panelde ben de şahsım ve yine bakanlıktan birkaç yetkili kişiyle beraber bunları anlattık, paylaştık. Yine aynı şekilde önümüzdeki süreçlerde de birkaç güzel planımız var. Yani sadece kendimiz için de değil, yani burada genel olarak Türkiye'nin algısını geliştirmek ve hani verdiğimiz hizmetin kalitesini doğru anlatabilmek adına bu tarz çalışmalar yapmaya da devam edeceğiz.
Nefis güzel. Peki. Tamam mıdır?
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ağzına sağlık. Bu arada tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten tebrik ederim. Süper. İnsan böyle gurur duyuyor. Sevdiği, tanıdığı insanların böyle uluslararası ortamda iyi ve güzel başarılara sahip oluyor olması ve iyi tanınıyor olması.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Başka bir şey var mı eklemek istediğin?
Çok teşekkür ediyorum davetin için.
Estağfurullah, ne demek. Biz vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz. Yoğun olduğunu da biliyoruz. Sizler de zaten Burcu Ürge'yi bizim kadar çok seviyorsunuz ve eminim bizim kadar da gurur duyuyorsunuzdur ve mutlu oluyorsunuzdur. Tekrar söylüyorum, aslında Burcu'nun da söylediği gibi biz böyle sadece yurt dışı değil, Burcu gibi pek çok sevdiğimiz insan, isim, güvendiğimiz isim sadece İstanbul içerisinde hizmet verebildiği için aslında Türkiye genelinden gelen bir sağlık turizmi de bizim için geçerli olan bir şey olduğu için bu konuya mutlaka değinmek istedik.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için hoşça kalın.